Evet, merhaba kıymetli gençler. Ee, bildiğiniz gibi konularımız yarım kalmıştı onuncu sınıfın birinci ünitesiyle ilgili. Ee, bileşik formülünün bulma sorularını bugün birlikte işlemeye çalışacağız. Ee, bazı sorularda bizden bileşiğin formülünü bulmamız istenmektedir. Ee, bileşik formülünün bulunmasının istendiği soruları biz bir mol maddenin tepkimesinden yararlanarak bulacağız. Yani oluşan bileşiğin bir molünün e, reaksiyonunun verdiği e, ürünlerden ya da girenlerinden yola çıkarak e, o tepkimeyi çözmeye çalışacağız. Hemen sorular üzerinde bunu görmeye çalışalım. Birinci sorumuz bize şöyle diyor. A bileşiğinin, ki formülü belli değil bu A bileşiğinin, sıfır virgül bir molü ile sıfır virgül beş mol O ikinin tamamı tepkimeye giriyor. sıfır virgül üç mol karbondioksit ve sıfır virgül dört mol de H iki oluşuyor. Bu durumda bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Hemen benim tepkimemi yazmam gerekiyor. A bileşiğini oksijenle tepkimeye sokarım. Sonuçta karbondioksit ve su oluştururum. Yazıyorum A artı O iki, karbondioksit artı su. Altlarına hemen ne yapacağım? Kaç mol olduklarını yazacağım. A bileşiği sıfır virgül bir denmiş. A bileşiği sıfır virgül bir mol. Oksijen sıfır virgül beş mol, karbondioksit sıfır virgül üç mol ve suyumuz da sıfır virgül dört mol yazdım. Başlangıçta ne demişti? Bilinmeyen bileşiğin bir molü için işlem yapmamız gerekiyor. O zaman hemen bilinmeyen bileşiğimizi bir mol alalım. bir mol sıfır birin kaç katıdır? on katıdır. Bunun on katını aldığıma göre diğer verilerin hepsinin on katını almam gerekiyor ki değerleri bulayım. Bu bir mol olursa bu beş mol girer. Bu üç mol oluşur. Bu da dört mol. Hepsinin on katını aldım. Niçin? A bileşiğinin bir molünün, e, kaç e, mol oksijenle tepkimeye girdiğini ve ne kadar karbondioksit ve ne kadar su açığa çıkacağını bulmak amacıyla. Buldum. İşte bulduğumuz bu bir mol için tepkimeye girenler bizim denk tepkimemizin katsayılarıdır aslında. Hemen getiriyorum denk tepkimemde A'nın katsayısı bir mol olduğu için bir. Oksijenin katsayısı beş mol, buna bir mol karşılığında buna beş mol girdiği için beş mol yapıyorum. üç mol karbondioksit oluştuğu için üç yapıyorum bunun katsayısını ve dört mol de su oluştuğu için bunun bir molüne karşılık bunun katsayısını da dört yapıyorum. Şimdi girenler kısmı ile ürünler, ürünler kısmını ne yapacağım? Karşılaştıracağım. Ve kimler eksik onu kontrol edeceğim. Hemen ürünler kısmına bakıyorum. Karbondan kaç tane var? Karbondan üç tane var. Oksijenden kaç tane var? iki kere üç, altı oksijen burada var. dört oksijen de burada var. on tane oksijen var bu tarafta. Hidrojen kaç tane var? iki kere dörtten sekiz tane de hidrojen var. Ürünleri buldum. üç karbon, on oksijen, sekiz tane de ne? Hidrojen olması gerekiyor.
Dolayısıyla girenlerle ürünler aynı olmak zorunda. Bu tarafı bu tarafa eşitlemeye çalışacağım ve kim eksik ona bakacağım. Şimdi burada iki kere beşten on oksijen var. Burada on oksijen var. Burada da on oksijen var. Oksijenler elendi. Demek ki şuradaki A bileşiğinin içerisinde oksijen yok. Çünkü burada giren oksijenle burada çıkan oksijen eşit çıktı. E burada bakıyorum hiç karbon yok ama burada üç tane karbon var. O zaman benim bileşiğimin içerisinde üç tane karbon olmalı. Bakıyorum burada sekiz hidrojen var ama burada hiç hidrojen yok. Demek ki benim bu bilinmeyen bileşiğimin içinde sekiz tane hidrojen olmalı. O zaman benim bilinmeyen bileşiğim C üç H sekiz olmak zorundadır. Devam ediyorum. İkinci sorumu bulmaya çalışacağım. İkinci sorumuzda da bize diyor ki B bileşiğinin sıfır virgül beş molü oksijenle tamamen yakılırken bir buçuk mol oksijen kullanılmaktadır. yirmi iki virgül dört litre ki normal şartlar altında karbondioksit oluşmakta ve yirmi yedi gram da su oluşmaktadır. Bu bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Yine benim ilk öncelikle B bileşiğini oksijenle yakma tepkimesini dizayn etmem gerekiyor. Hemen yaparım. Sonuçta da görüldüğü gibi karbondioksit ve su oluşacakmış. Tepkimemi dizayn ettikten sonra burada gördüğüm rakamları e, maddelerin altlarına yazarım. Hemen şu yan tarafa geçelim ve nasıl olması gerektiğini görelim. Yazıyorum. B bileşiğinden sıfır virgül beş mol girmiş tepkimeye. Oksijenden bir buçuk mol kullanılmış. Karbondioksitten yirmi iki virgül dört litre açığa çıkmış. Sudan da yirmi yedi gram açığa çıkmış. Ben mol sayısı üzerinden işlemlerimi yürüteceğim. O yüzden öncelikle litreyi ve gramı mol sayısına çeviriyorum. Hemen N eşittir V bölü V A'dan yirmi iki virgül dört bölü yirmi iki virgül dörtten karbondioksitin bir mol olduğunu buluyorum. N eşittir M bölü M A'dan yirmi yedi bölü suyun ağırlığı on altı oksijen iki de hidrojen olduğuna göre on sekiz, yirmi yedi bölü on sekizden bir buçuk molde su açığa çıktığını buluyorum. Şimdi mol cinsinden herkesi tekrar altına yazıyorum. B'den sıfır virgül beş mol, oksijenden bir buçuk mol, karbondioksitten bir mol ve suyumuzdan da ne olacaktı? bir buçuk mol açığa çıkmış olacaktı. Herkesi yazdım. Ne demiştik işlemlerin en başında konu işlerken? Bilinmeyen bileşiğin bir molü için işlem yapmamız gerekiyor. O yüzden bilinmeyen bileşiğin bir molünü bulabilmek için sıfır virgül beşin iki katını alırım. sıfır virgül beşin iki katını aldığım zaman herkesin iki katını almam gerekmektedir. O zaman B bileşiğinden bir mol girerse bundan bir buçuk yerine üç mol, bundan bir mol yerine iki mol, bundan da bir buçuk mol yerine üç mol oluşması gerekmektedir kıymetli gençler. O zaman tepkimemin denk rakamlarını bulmuş olurum ve hemen getirip herkesin başına ne yaparım? Yerleştiririm.
B'miz bir mol olacak. Kullanılan oksijen üç mol olacak görüldüğü gibi. Karbondioksitten iki mol açığa çıkması gerekiyor denk tepkimemde. Sudan da üç mol açığa çıkması gerekiyor B'nin bir molüne karşılık olarak. Şimdi tepkimemizin her iki tarafını kontrol edeceğim. Eksik olanlar kimdir? B'dir. Hemen ürünler tarafına bakıyorum. Karbondan iki var. Oksijenden iki kere iki dört, üç de burada yedi tane var. Daha sonra hidrojene bakıyorum. iki kere üçten altı tane de hidrojen bulunmakta. Karşı tarafta da yani girenler tarafında da yine bu rakamların olması gerekmektedir. Hemen geliyorum. Oksijenimiz belli. iki kere üçten altı tane oksijen var burada. altı oksijen burada ama burada yedi oksijen var. Dolayısıyla burada bir oksijen daha olması gerekiyor. İşte eksik olan o oksijen nerededir? Bizim bilinmeyen B bileşiğimizin yapısındadır. O yüzden B bileşiğinin yapısına bir tane oksijen koyuyorum. Geliyorum, bu tarafta iki karbon var fakat bu tarafta hiç karbon yok. O zaman C iki yazıyorum iki karbon olması için bu tarafta. Bu tarafta altı tane hidrojen var fakat burada hiç hidrojen yok. O zaman altı hidrojen yazıyorum bileşiğime. O zaman benim bileşiğim karşı tarafla buranın eşit olabilmesi için C iki H altı O'dur. Böylece bileşiğimizin formülünü bulmuş olduk. Bir sorumuz daha var bununla ilgili. Bu sorumuzda bir grafik sorusu. Grafik sorusunun kime karşı kim bakalım. Hemen hacme karşı zaman grafiği. Burada ne, ne olmuş? X iki bileşiğimizin, e, bileşik değil daha doğrusu X iki maddesinin diyelim altmıştan otuza düşmüş. Yani harcanmış. otuz hacim harcanmış. Gelelim e, Y iki maddesine bakalım. yirmiden sıfıra düşmüş. Yani yirmi hacim harcanmış. Burada artış olan ise sıfırdan başlayarak artış olan ise X A Y B bileşiğidir. O da sıfırdan yirmiye kadar yirmi hacim ne yapmış? Artmıştır. O zaman bu demek oluyor ki X iki ve Y iki harcanacak, yani girenlerde olacak. X A Y B ürünlerde olacak ve giderek arttığı için oluşan maddemiz olması gerekiyor. Hemen tepkimemi yazıyorum. X iki artı Y iki X A artı Y B'yi oluşturmak üzere tepkimeye girdiler. Bileşiğin formülünü soruyor bize. Hemen harcanan miktarları X'in ve Y'nin altına yazmalıyım. Bakıyorum X'im altmıştan otuza düşmüş. O zaman otuz harcanmış. otuz hacim harcanmış. Bizler hacmi mol sayısı yerine kullanabiliyoruz. Çünkü hacimle mol sayısı birbiriyle doğru orantılı olduğu için mol sayısıymış gibi davranabiliyoruz yeri geldiğinde. Hemen burada yazıyorum otuz hacim bundan. Bakıyorum Y'den de yirmi hacim harcanmış. O zaman Y'nin altına da yirmi hacim yazıyorum. X A Y B'den de yirmi hacim oluşmuş. Hemen geliyorum buraya da yirmi hacim oluşmuş yazıyorum. Ne demiştik? Bizim bilinmeyen bileşiği bulmamız için bilinmeyen bileşiğin bir molü için işlem yapmamız gerekiyor demiştik. O zaman ben yirmiyi yirmiye bölersem bir bulurum. Diğerlerini de yirmiye bölmem gerekir. Hemen ne yapıyorum? yirmiyi yirmiye bölüyorum ve bunun bir molü diyorum. Bu yirmiyi yirmiye böldüğümde bunun da bir molü olması gerekiyor. Bunu da yirmiye bölüyorum. Bunun bir buçuk molü olması gerekiyor. Bulduğum rakamları hemen getirip herkesin altına yazıyorum.
X A Y B'den bir mol oluşursa şayet Y ikiden bir mol girmelidir. X ikiden de bir buçuk mol girmelidir şeklinde denk tepkimemin rakamlarını ne yapmış oldum? Bulmuş oldum kıymetli gençler. Çünkü konuyu işlerken en başta bilinmeyen bileşiğin bir molü için işlem yapmalıyız demiştim. Burada yirmi mol üzerinden işlem yapıyorum ya da yirmi hacim üzerinden. yirmiyi yirmiye bölerek bunu bire çeviriyorum. Fakat diğerlerini de yirmiye bölmem şart. Çünkü aynı oranda değişmeleri şart. Bu durumda denkleşmiş tepkimeme göre bir mol X A Y B oluşması için bir mol Y, bir buçuk mol de X girmesi gerekiyor. Hemen tepkimeme şöyle denkleştirerek yazıyorum. bir buçuktan kasıt üç bölü iki, üç bölü iki bundan girmiş, bir mol bundan girmiş, bir mol de X A Y B oluşmuş. Şimdi bakalım bu tarafta ne var? üç bölü iki, iki ile sadeleşirse üç tane X var. O zaman burada da üç tane X olmalı. O zaman A üçtür kıymetli gençler. Burada iki tane Y var. Burada da iki Y olmalı. O zaman Y de ikidir. Bileşiğimizin formülü X üç Y ikidir kıymetli gençler. Tekrar söylüyorum. Bir bileşiğin formülünü bulmak için bize verilen değerleri yazdıktan sonra bilinmeyen bileşiğin bir molü için reaksiyona girmesi gerekenleri bulduğumuz zaman bileşiğimizin formülünde ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın kıymetli gençler.